Hayvanlar sıcakta otuz beş derece Iğdır'da bir sıcak var. Ardahan'a bırakmıyorlar gider, Kars'a bırakmıyorlar gider. Tarım Bakanı diyor şimdi biz çiftçilere destek vereceğiz. Nasıl bir destektir bu? Destek, hayvanlar hepsi kırılıyor içeride. Baksana bu hayvanlar içinde. Sivrisineklerle eleşiyor bu hayvan. Ne biçim destek veriyorlar Tarım Bakanı diyor ben destek veriyorum çiftçilere.
Arpanın kilosu olmuş on üç milyon. Böyle Allah'ın hakkıdır.
Çobanların aylığı yüz milyon veriyoruz. Arabalara Ardahan'a otuz lira para veriyoruz. Geri çeviriyorlar.
Ben Iğdır'da oturuyorum. Mehmet Yeter. Yalnız ben hayvancılık yapıyorum. Biz yayla alıyoruz. Yaylalar bırakmıyor. Kars, Ardahan, Erzurum. Bu taraflara gidiyorsan yolda bize ceza yazıyor. Geri yine gönderiyor. Biz kendi paramla alıyorsun. Geri yine bize gönderiyor. Çok sıcaktır. Hayvan hepsi sağlığa düşüyor. Aa, devlet dedi hayvancılık yapın. Biz hayvancılık yapıyoruz. Ondan sonra biz çekiyoruz. E, burada Iğdır sıcaktır. Kars, Ardahan bu oraya gidiyorsun orada yaylaya. Para, kendi paramızla yayla alıyor. Ardahan valisi hiç bırakmıyor bize hayvan. Giderse orada tarım, jandarma gelir bize çok çok ceza yazıyor diye gidin. Geri gene gönderiyor geliyor. Yayla parayla alıyorum Ardahan'da.
Ardahan'da on dört senedir yer almışım. Vali kararıyla bir karar alıp, alıplar bizi burada bırakmıyorlar. Yükleyip gidiyoruz. üç dört tane tırla dört yüz koyunum olduğu halde gidiyoruz, orada geri çeviriyorlar. Yolda hayvan ne kadar zayiat ediyor bırakmıyorlar. Oradan asker verip el ele getirip tekrar burada boşaltıyorlar. Bu Allah'a ravan değil. Bu Allah'ın hakkı değil. Bize bir hakaret olur. Bu kadar zulüm olamaz. Burada Tarım Bakanı diyor ki hayvanı artırın. Ha artırmışız, nasıl edelim? Ne yaylan veriyorlar, ne kışla veriyorlar. Onun için mağdur oluyoruz. Devlet bize bir el atsın. Ardahan valisi bir muhtarlara olarak bir emir veriyor. Hem askeriye hem e, tarıma. Hayır, bize yol vermeyin. Bizi tekrar geri döndürür. Bu Allah'a ravan değil. Biz de insanız, biz de Müslümanız, biz de bu Türkiye'nin vatandaşıyız. Biz nereden gelmişiz ki bizde bu kadar bu hakaret oluyor? Her, Her bir işletmeye yüz on koyun vermişler. Şimdi getirmişler elli dört koyuna, elli dört koyuna, elli dört kuzu. De gel ki bunun altından çık. Çobanı mı tutacaksın, arabayı mı tutacaksın? Hangi araba elli dört koyunla on yirmi milyara gidecek oraya? Tarım Bakanı bize hayvancılık yapın diyorsunuz. Hadi yapalım. Bir çoban olmuş aylığı yüz milyon lira. Bir yayla olmuş beş yüz altı yüz milyon lira. E bunu alıyoruz, bunu da bize çok görüyorlar, yol vermiyorlar. Yasak ediyorlar. Nasıl edelim, nereye geçelim? Bize bir yol gösterin, ona göre de biz yapacağımızı bilelim. Çünkü biz perişan olmuşuz. Hayvanımız bu kadar günde iki üç tanesi sarılga yakalanıyor. Bir iki tanesi ölüyor, ilan vuruyor, zayiat veriyor. Yani bu Allah'a ravan değil ki. Bize bir çare devlet bulsun.
Oğlum gelmiyor.
Hayvan ne zamana kadar besleyecek bunu içeride?
Benim bin tane koyunum var. Şu an biz yaylaya gidemiyoruz. Biz Ardahan'da yayla alıyoruz. Ardahan valisi bırakmıyor. Hem tarıma e, emir veriyor hem askeriye. İkide bir de önümüzü tutuyorlar. Bizim burada e, sevk hal, ver, bize verdiği sevki götürüyoruz. İki üç tane hayvan eksik çıktığı zaman, küpesi olmadığı zaman geri gönderiyor. Biz burada ceza yüz elli milyar, iki yüz milyar ceza veriyor. Ve diyor ki işletmeler yüz elli, yüz elli tane koyun gelecek işte. Şimdi elli bir tane koyuna düşürmüş. Şimdi biz besiciyiz. Bizim çiftçiyim. Bin tane koyunumuz var. Biz Iğdır'da e, ofise gidiyoruz. Ofis bize arpa vermiyor. Bizi Ağrı'ya gönderiyor ve Kars'a gönderiyor. Diyor ki git orada arpanı getir. Biz ne yapacağız? O, devlet bize veriyor, diyor ki bunu yapın, besicilik yapın, çiftçilik yapın. Bir Iğdır halkı mağdurdur. Biz bunu ne yapalım yani?
Hayvanlar içeride de gidemiyoruz. Orada da böyle bu şekilde ahırlarımız var. Onun için vali emriyle emir almışlar, bize yol vermiyorlar.